Sevgili seyirciler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe hanımlarla, onlarla da görüşür. Zaman zaman onlarla sohbet eder, onları dinler, onların sorularına cevaplar verirdi. Evet, Yüseyre, Hazreti Yasir'in kızı Yüseyre bize bir hadis-i şerif naklediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem emarahunne en yura'ine bit-tekbiri ve takdis ve tehlil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlara, kadınlara e, tekbiri, takdisi ve tehlili gözetmelerini emretmişti diyor. Evet. Ve en yaqidne bil enamili fe innehunne mes'ulatun mustantakatun. Ve bunları da bu tekbir, tehlil ve takdisleri de parmaklarla saymayı ve mutlaka bunların sorulacağını, bunların efendim ahirette öbür tarafta sayı olarak bir şey ifade edeceğini buyuruyor. Bu şekilde sayılarla, saymak şekliyle tekbir, tehlil ve tesbihte bulunmayı, takdiste bulunmayı emretti diyor. Evet, göz, sürekli gözetilmesi gereken, sürekli yapılması gereken bir vazife olarak acaba tekbir derken neyi kastediyor? Allahu Ekber, tekbir, Allahu Ekber demek. Allah büyüktür, büyük Allah'tır demek oluyor. Evet, Allah en büyüktür demek, ondan başka büyükler de ol- olma ihtimalini doğuracağı için bu ifadeyle ifade etmek doğru değildir. Zira Allah büyüktür, büyük Allah'tır. Allah'tan başka büyük tanımıyoruz demek oluyor. Ve takdis, takdis için de onun için de şu söyleniyor ki Subhanal, Subhanel Melikil Kuddus. Subhanel Melikil Kuddus. Evet, Melik ve Kuddus Allah, o Allah Celle Celaluhu ne kadar yücedir, ne kadar büyüktür, uludur. O manada Subhanel Melikil Kuddus veya meleklerin yine bir tesbihi olan Subbuhun Kuddusun Rabbul Melaiketi ve Ruh. Evet, Subbuhun yüceler yücesidir o, Subhandır o Allah. Kuddus mukaddestir, yine yüceler yücesidir. Rabbul Melaiketi ve Ruh, meleklerin ve ruhun, Cibril'in, Cebrail'in Rabbidir o Allah. İşte bu manada takdis, Cenab-ı Hakk'ın mukaddes oluşunu, yüceliğini ilan manasına takdis diyor. Ve de bir de tehlil, Evet, tehlil de La ilahe illallah demek oluyor. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Evet, bu manada bunların gözetilmesini ama bunları yaparken de parmaklarla sayılmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye buyuruyor. Evet, mutlaka sayıyla belli, yani sayacağımız bazı şeyler olabilir, saymayacağımız şeyler de olabilir ama fakat o sayılarda da ayrı bir şifre vardır. Nasıl ki namazdan sonra otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz. Bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde okumamızı, bu sayılarla okumamızı bize tavsiye buyuruyor. Ve sonunda da La ilahe illallah demek suretiyle onu yüze tamamlamış oluyoruz. İşte bu şekilde hanımlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua öğretiyordu. Ve de onlara öğrettiği duaların başında, en başında Allahu Ekber, evet, o Subhanel Melikil Kuddus, Subbuhun Kuddusun Rabbul Melaiketi ve Ruh veya La ilahe illallah gibi dualar geliyordu. Bizler de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmiş olduğu bu duaları çokça tekrar etmeliyiz. Dilimize bir düzeban etmeliyiz. Özellikle hanımlar, özellikle hanım kardeşlerimiz, annelerimiz, bacılarımız, onlar ellerinde birer tesbih olmalı. Veya günümüzde zikirmatik gibi şeyler var. Parmaklarına, eline takmışlar ve yolda, şurada, burada başka şeylerle meşgul olmak yerine bu duaları çokça okumalıyız. Evet, onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlara bunları gözetin, bunları sakın ihmal etmeyin diyerek tavsiyede bulunuyor. O tavsiyeler elbette ki bize de ulaşmış, biz de bugün bunu da öğrenmiş olduk. Öyleyse biz de Efendimizin bu arzusunu yerine getirmeliyiz.